Düşünün, bu ülkenin topraklarında büyükelçilik aracılığıyla, yani biz savcı aracıyla, hakim aracıyla, e, emniyet müdürü aracılığıyla, tamam mı? İşte e, rütbeli paşalar aracılığıyla uyuşturucu, kaçıl, uyuşturucu kaçıldığını, uyuşturucu ticareti yapıldığını biliyorduk. Ama büyükelçilik aracılığıyla elli yedi kilo kokain Türkiye'ye ulaştırıldığını, sevgili arkadaşlar, Türkiye'ye ulaştırıldığını da yeni öğrendik. Büyükelçilik aracılığıyla getirmişler. E, Minsk Büyükelçiliğine ait kırmızı plakalı araçla İstanbul'a elli yedi kilo kokain getirilmiş. Adım adım takip edilen araç Zeytinburnu'na gelmiş. İki valiz içerisindeki uyuşturucu Şahin Şekerci adlı kişiye teslim edilmek üzereyken suçüstü yapılmış. Elçilik çalışanı dahil üç kişi tutuklanmış. Şimdi sorunun şunu sormak gerekiyor. Büyükelçinin haberi yok mu bu işten diye sormak gerekiyor. Ondan habersiz mi yapmışlar diye sormak gerekiyor. Dışişleri yetkililerinin bilgisi yok mu diye sormak gerekiyor. Sormak gerekiyor. Sormak gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ve siz sormaya devam edebilirsiniz. Ama ama e, bakan bakan çok ilginç, yeni bakan Kemal Memişoğlu Yeni Doğan çetesiyle ilgili Yeni Doğan çetesiyle ilgili açıklamalar yaparken demiş ki beş Mayıs'ta emniyeti devreye soktuklarını söylemiş. yirmi beş Eylül iki bin yirmi üçte anlık olarak olağanüstü denetim yapıyoruz. Dosyaların birçoğu bu aşamada elde edilmiş oluyor. Bebek ölümlerinden şüphelilerin sorumlu olduğu kanaatini içeren tıbbi mütalaa on altı Eylül iki bin yirmi dörtte savcılığa gönderiliyor. Yani sevgili izleyiciler, Bakan Memişoğlu, yani bakanlık yetkilileri yirmi beş Eylül iki bin yirmi üçte denetim başlatmalarına, soruşturma başlatmalarına, savcılığa Mart iki bin yirmi üç yılında müracaat etmelerine rağmen müracaat etmelerine rağmen ölümleri on altı Eylül iki bin yirmi dörtte pardon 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 on altı Ekim iki bin yirmi dörtte iddianameden öğreniyorlar, mütaladan öğreniyorlar bunu. Ve kısacası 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 soru şu. Yani bakanın ölümlerden bir haber olduğu, süreçten bir haber olduğu ama ben başlattım diyerek övündüğü bir süreç olması ilginç oluyor. Yine şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Fethullah Gülen meselesiyle söyleyeyim. Fethullah Gülen öldü. Bir dönem sırlarıyla beraber kapandı mı sorusunu sormak gerekiyor. Yoksa o sırlara başkaları şahit mi diye sormak gerekiyor. Ve Fethullah Gülen'in ölümüyle beraber aslında aynen sevgili izleyiciler, çözüm sürecinin başlatılmasıyla e, Abdullah Öcalan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne gelerek konuşmasını, umut vakasını T C K'ya gönderme yapan, serbest bırakılmasını isteyen Bahçeli'nin önerdiği gibi önümüzdeki günlerde cemaatle ilgili, iktidarın ve devletin fetö fetö dediği yapıyla ilgili olarak da bir çözüm süreci, bir diyalog süreci ki ben diyalog sürecinin yaklaşık üç yıl önce başladığını ve devam ettiğini söyleyenlerdenim yine. Devam edecek mi? Ee, Fethullah Gülen'in ölmesiyle bu sürecin daha kolay hazırlanacağını, bu kolayın daha kolay kotartılacağını da ifade etmek gerekiyor. Aslında Türkiye yepyeni bir sürece hazırlanıyor. Yepyeni bir sürece hazırlanıyor. Bu süreç iyi midir, kötü müdür? Hiç bu konuda yorum yapmayacağım. Sadece analizim aslında yeni bir anayasa değişikliğine yönelik, Suriye, Irak ve İran'la ilgili değişim sürecine yönelik ve Erdoğan'ın bir kez daha anayasa değişikliği yapılarak seçilebilmesinin önünün açılmasından söz ediyorum. Ve ekonomik sorunun çözümü için bu süreçlere adım atılırken para bulunmasından söz ediyorum. Bunu değerlendiriyorum. Önce onu söyleyeyim. İyi mi olur, kötü mü olur hep beraber göreceğiz. Bununla ilgili de konuşurum. Ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, Kayahan diyor ki Fethullah Gülen konuşmadan öldüğü için Erdoğan rahatladı. İstersen Kayahan sana daha başka bir soru sorayım. iki bin on beş, iki bin on altı on beş Temmuz olayından sonra on beş Temmuz olayından sonra iktidar kanadından ve istihbarat kanadından Pensilvanya'ya kimse gitti mi diye sormak gerekiyor. Böyle noktalıyım. Rahatlama meselesi olarak da söyleyeyim. Hatta daha ileri gitmek gerekiyor. Daha ileri gitmek gerekiyor. Erdoğan darbe sürecini aslında Fethullah Gülen'le beraber mi tezgahladı sorusunu da sormak gerekiyor. Bunu unutmayın. Çünkü on beş Temmuz darbesine tiyatro diyenler en çok cemaat içerisinde buna inanan insanlar da var. Ama on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili olarak Fethullah Gülen'in yeğeni de dahil olmak üzere cemaatin içerisinden çok önemli isimler de dahil olmak üzere bu sürecin bizzat Fethullah Gülen'in talimatıyla başlatıldığını ama bu başlatılırken de aslında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ve devletin de bundan haberdar olduğu, sonra da bu süreci beraber yönettikleriyle ilgili iddialar da söz konusu ki ben de öyle düşünüyorum, onu söyleyeyim. Çünkü Erdoğan'ın yirmi Temmuz karşı darbe yapmasına ve aynı zamanda iki bin on yedi yılındaki bugünkü anayasal sistemin ortaya çıkarılmasına ve bu sistem çıkarılırken de Erdoğan'ın uzun süreli iktidarda kalmasına yönelik olarak bir sürecin hazırlanmasının on beş Temmuz iki bin on altı ile beraber karar verildiğinde düşünenlerdenim. Hatta belki de daha da ileriye gitmek gerekiyor. Daha da ileri gitmek gerekiyor.
Bundan dört yıl önce iki bin on dokuz, iki bin yirmi yılında şeyin Doğu Perinçek'in Öcalan'ın serbest bırakılacağını öngörmesine bakınca, televizyonlara çıkartılacağını öngörmesine bakınca, Bahçeli'nin de bugün ona benzer bir açıklama yaptığını görünce, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde DEM grubunda konuşma yapacaksa Öcalan, bunu televizyonlar zaten canlı yayınlayacaklar sevgili izleyiciler. Doğal olarak çok çok önceden kotartıldığını anlamamak için yine çok saf, çok salak, çok geri zekalı olmak gerekiyor. Çok geri zekalı olmak gerekiyor. Ah, ah be arkadaşlar. Hümeyra, çok teşekkür ediyorum. Yorumluyorum. Uzun süredir yoktun, hoş geldin. Ali, desteğin için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın süper sticker desteğin için. Sizden gelen son yorumlara bir bakayım. Özel hastaneler kimin derseniz Medipol'e ortak olduğu söyleniyor Emine Erdoğan'ın. Fahrettin Koca ile birlikte olduğu iddia ediliyor. Başka hastaneler zincirleri de var tabii ki. Hmm. Beraber oynadılar o tiyatroyu demiş Gülşen Coşkun. Son dediğin çok önemli Ali Bey demiş. Bunların hepsi simülasyon noktasına geliyor herkes demiş. Ee, sevgili arkadaşlar, dün akşam Erkan Türk'tenle yaptığım programda da anlattım. Babam da yoğun bakımda girdi ve çıkmadı. Aynı gün, aynı gece hastaneye kaldırdık babamı. Beraber gittik hastaneye babamla. Yani ben kaldım yanında. Pardon, ambulansla getirdik. Ben bir başka yerdeydim. Hastaneye geçtim, Medipol'e. Üç saat sonra babamı yoğun bakıma kaldırdılar. Halbuki babam çok iyiyken. Ertesi gün muayene olmaya hazırlanırken ve bir daha babam yoğun bakımdan çıkmadı. Benim bu düşündüğümü bugün binlerce insan, on binlerce insan gerçekten bunu düşündüğünü düşünüyorum. Yine bebeklerinin ölümüyle ilgili, yoğun bakıma alınmasıyla ilgili, orada ölen bebekler, belki doğal ölümler bunlar. Ama insanların aklında kocaman soru işaretleri ortaya çıktı. Kuşkular ve kaygılar. Bu cehennemlik bir acı sevgili izleyiciler. Bu çok korkunç bir şüphe. Covid döneminde yoğun bakımda insanların katledildiğini, öldürüldüğünü bağıra bağıra söyledik zaten Covid döneminde. Kısacası bunların sorumlusu bugünkü siyasal iktidarın kendisidir. Ama ne yazık ki onlar ıslık çalarak bakıyorlar sürece. Eğer bu ülkede savcılar olsa, bu ülkede adalet işliyor olsa direkt olarak bu soruşturmaları iktidara yönelik olarak açar. Cumhuriyet Başsavcısı büyük bir soruşturma başlatılır. Ama görülen o ki bunlar yapılmayacak. Çünkü büyük bir oyun kurgulanmış. Bu kurgulanan oyun da çok önceden hazırlanmış. Adım adım buraya getirilmiş ve bizim rızamız alınarak yapılıyor. Ve ilginçtir, C H P'nin rızası alınarak yapılıyor.
DEM, M H P, AK Parti bu sürecin içerisinde, Hüdapar da bu sürecin içerisinde. Ve iddialı söylüyorum sevgili izleyiciler, iddialı söylüyorum. Bu süreç devletin içindeki her kadı, her iki kanadının büyük mutabakatıyla hayata geçiriliyor. Kısacası senaryo çok önceden planlandı ve uygulanmaya başladı. Bugün de kamuoyuna deklare ediliyor. Ve yine Sinan Ateş cinayetiyle sevgili izleyiciler, Devlet Bahçeli de kontrol altına alındı. Dikkat edin, o M H P grubu bugün Devlet Bahçeli'nin o sözünü benden, sizden, başka bir siyasi partiden duysa tüyleri diken diken olacak o M H P'nin milletvekilleri, o M H P'nin destekleyicileri, yöneticileri ayakta alkışlıyor. Söyleyecek başka hiçbir söz yok. Akşam saat yirmi iki on beşte sevgili izleyiciler, yirmi iki on beşte Oytun Hoca ile beraber olacağız. Yeni doğan yoğun bakım çetesini konuşacağız. Ve yoğun bakım ünitelerindeki ölüm oranlarını konuşacağız. Bunlara ne olacağını konuşacağız. E, çünkü yoğun bakımda da görev yapmıştı Oytun Hoca geçmişte. Onları ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Bekliyoruz. Bizi yalnız bırakmayın. Abone olmayı da unutmayın. yüz otuz sekiz bin aboneye de sevgili izleyiciler yüz yetmiş yüz seksen civarında aboneye ihtiyacımız kaldı. Onu da hafta sonuna kadar vereceğiniz destekle yüz otuz sekiz bin aboneye de ulaşacağımızı düşünüyorum. Şu anda yaklaşık beş yüz kişi izliyor. iki yüz ellisi abone, iki yüz ellisi abone değil. Onlar hemen şimdi abone olurlarsa zaten yüz otuz sekiz bin abone olmuş olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Akşam buluşuruz.